Herkese merhaba. Mart ayı geldi ve tabii ki Mart ayıyla beraber harika promosyonlar, harika yeni ürünlerimiz var. Oily Wonderland takımından uçucu yağ perin Suzan bugün sana kısa bir özet verecek. Daha ayrıntılı bilgiye ulaşmak istiyorsan mutlaka YouTube videomu seyret. Linkini paylaşacağım. Evet ve tabii ki ayrıntılara ulaşmak için her zaman bizim takımımızdan seçtiğin danışmanına ulaşabilirsin. Biz sana her konuda yardımcı oluruz. Evet, şimdi başlayalım. Çok kısa özet vereceğim hızlıca. Evet, her ay olduğu gibi Avrupa pazarındayız şu anda. Avrupa pazarında bir ayın ürünü var. Bu ayda biberiye yağı, yani rosemary ayın ürünü. Mevcut olan müşteriler, danışanlara rosemary ayın ortasına kadar 125 puanlık sadakat siparişimizle hediye geliyor. Biberiye yağımızın müthiş özellikleri var tabii ki. Hafıza desteği olsun, saç sağlığı olsun, konsantrasyon olsun, hiç fark etmez. Dahili, topikal ve aromatik olarak kullanabileceğimiz harika bir yağ. %10 indirimli yağımız her ay olduğu gibi bir ürünümüz var. Bu ayda bir soft gel, bir gıda takviyesi olarak CP Plus soft gel olarak geçiyor. Aslında bu kopayba yağımız zeytinyağıyla seyreltilmiştir. Soft gel şeklinde direkt dahili kullanıma hazırdır. Kopayba'nın özellikleri müthiş tabii ki, sinir sistemi desteği, sinir sistemi sağlığı desteğidir, bağışıklık desteğidir ve aynı zamanda da sakinleştirici özelliği vardır. Bu sayede de mesela güzel bir uyku deneyimi yaşamak istiyorsak bu soft gellerin desteğini alabiliriz. Bu ay Avrupa'da %10 indirimli ürünümüz. Şimdi diğer ürünlere geçeyim. 200 puanlık sürprize de birazdan geleceğim tabii ki. Bahar turu kitimiz var. 3 tane roll on, Neroli, Manuka ve Blue Lotus şeklinde. Bunlar touch olarak geçer roll on. Fraksiyone Hindistan cevizi yağıyla seyreltilmiş bir şekilde direkt cilde uygulamaya hazırdır. Neroli, portakal çiçeği kokusu, mis gibi. Parfüm olarak da kullanabilirsin. Cilt sağlığı için harikadır. Aynı şekilde Blue Lotus da benzerdir. Blue Lotus daha çok böyle kadınlığını benimsemenin ve aynı zamanda kendini keşfetmenin yağıdır. Manuka da müthiş tabii ki, eğer Manuka balını biliyorsak, faydalarını biliyorsak yağı da, uçucu yağı da çok daha faydalı, öyle söyleyeyim. Bağışıklık sistemi olsun. Ben daha çok boğazımda kullanıyorum. Direkt topikal olarak boğazıma sürüyorum. Bu şekilde boğazımda bir gıcık olduğunda ya da biraz bünyemde bir zayıflama olduğunda Manuka sayesinde hemen toparlanıyorum. Evet, Spring Tour kitimiz sınırlı süre mevcut. Eğer bu üç yağa sahip olmak istiyorsan yakın zamanda sipariş vermeni tavsiye ediyorum. Gardenia, evet, Gardenia çifti var.
El kremiyle geliyor ve ben Gardenia'yı çok seviyorum. Çok mis kokulu, böyle yumuşak, tatlı çiçek bir kokusu Gardenia. Ve parfüm olarak da kullanabilirsin tabii ki. Cilt sağlığı için çok güzeldir ve sakinleştirici özelliği vardır. Bu ay yine yeni sınırlı süre mevcut olan ürünlerimizden biri Avrupa pazarında. Evet, şimdi 200 puanlık siparişe geleyim. Evet, herkesin heyecanla beklediği. Bu ay gerçekten süper. İster mevcut müşteri danışman ol, ister yeni bizim takımımıza katılmak istiyor ol. Hiç fark etmez. Tek sipariş olsun ya da sadakat siparişiyle olsun. Bu iki ürün sana 200 puanlık siparişte hediye geliyor. Deep Blue Rub, bütün kas ve eklem sağlığının desteği. Gerçekten yani herhangi bir şekilde spor yapmayı seviyorsan ya da yaşın biraz ilerlemişse ve eklemlerinde desteğe ihtiyacın varsa Deep Blue Rub senin en iyi arkadaşın, en iyi yoldaşın olacak. Aynı zamanda çünkü rejenerasyonda da destek oluyor. Yanında da Copaiba yağı hediye geliyor. Copaiba müthiş gerçekten. Sinir sistemi, zaten CP Soft Gel'den bahsetmiştim. Bu yağı baz alıyor. Bütün sinir sistemi sağlığı olsun, kardiyovasküler sistem olsun, ondan sonra huzur, sakinleşme olsun, bağışıklık sistemi olsun. Bu yağ sana destek olacak. Bir damla dil altına damlatarak da kullanabilirsin. Evet, 200 puanlık siparişte mevcut danışanlara, mevcut müşterilere bu ikisi geliyor. Ayın 15'ine kadar verdiğinde hatta bu üçüne sahip olacaksın 200 puanlık siparişte, Rosemary dahil. Yeni takımımıza katılmak istiyorsan da o zaman ne geliyor hediye? 200 puanlık siparişte Copaiba, Deep Blue Rub, Balance topraklandırıcı karışımımız ve Wild Orange. Gördüğün gibi 4 adet yağ. Ayrıntılara paylaşımda görebilirsin, okuyabilirsin ya da bize ulaşabilirsin. Oily Wonderland takımından danışmanına ulaşıp daha ayrıntılı bilgiye sahip olabilirsin. Şimdi buradan devam etmişken 200 puanlık siparişten ve Diamond Club'dan. Evet, bu Diamond Club, bu hediyeler sadece bizim takımımız üzerinden bir hesap açtığında sana hediye geliyor. 100 puanlık siparişte, örnek veriyorum, bir Family Essential Kit ile başlayacaksın ya da bir çocuk koleksiyonuyla çocuğuna bir hediye yapmak istiyorsun. O zaman sana Wild Orange hediye geliyor. Diyorsun ki bu setleri aldım, bir iki yağ daha ekleyeyim ya da büyük kitlerden satın alayım, 200 puana bunu ulaştırayım. O zaman Balance ve Wild Orange ve bu ikisi de hediye geliyor. Yani 4 tane hediye geliyor. Biraz daha büyüttüğünde siparişi, 400 puanlık sipariş yaptığında Wild Orange'ı kaldırıyorum buradan. Adaptive, evet, adaptasyon ve bütün bu aslında ortama uyum sağlama yağ karışımımız yanında hediye geliyor. 4 adet Adaptive Balance, Deep Blue Rub ve Copaiba şeklinde. Evet, Diamond Club promosyonu ve yeni hesap açacaklar. Gerçekten muhteşem. Çok tavsiye ediyorum.
Bütün her şeyi bitirdim mi diye bakıyorum. Ha, Meta Power Recharge'ı unutmuşum. Ayrıca Avrupa pazarında biliyoruz elektrolitlerimiz geldi. Meta Power Recharge, misket limonu ve limon tadında. Şimdi de yeni tadımızla, yani çilek tadıyla, böyle üstü kırmızı. Avrupa pazarında bu çilek tadı da mevcuttur. Eğer denemek istiyorsan kesin sipariş vermeni tavsiye ediyorum. Evet, gördüğün gibi gerçekten promosyonlar harika. Soruların olduğunda Oily Wonderland takımı olarak biz senin için buradayız. Sana destek oluyoruz. İstediğin zaman bize ulaşabilirsin ve her zaman da tabii ki bizim bir detoks programımız var. Şimdi bahar da geldi, bir bahar detoksuna. Eğer bahar detoksunu deneyimlemek istiyorsan bununla da ilgili programlarımız var. Bize ulaşabilirsin. Çünkü detoks kit aldığında doTERRA'dan bunlar da hediye geliyor tabii ki. <laughs> Çok güzel. Evet, güzel bir Mart diliyorum. Ve çok güzel bir gün diliyorum tabii ki. Burada çok güzel bugün güneş çıktı. Uçucu Yağ Perin harika bir Mart diler. <laughs>